Uzun, anlamlı ve başarılı bir evliliğin sırrı nedir bilmek ister misiniz? Gece çıkılan yemekler değil. Tabii ki de hoş görünün, birbirinize zaman ayırın ve güzel sözler söyleyin. Bunlar oldukça önemli. Olabildiğince sık yapın bunları. Fakat iyi bir evliliğin sırrı bu değil. İyi bir evliliğin sırrı iletişim de değildir. İletişim elbette çok önemli. Eşinize konuşması için zaman ayırın. İletişim kurarken konuya odaklanın ve hissettiklerinizi söylerken karşı tarafı suçlamamaya özen gösterin. Fakat iyi bir evliliğin sırrı bu da değil. Eşinizle iyi arkadaş olmak mı peki? Birlikte aynı şeylere gülüp eğleniyorsanız evliliğinizin sağlam ve güzel bir temeli olacaktır. Ama iyi bir evliliğin sırrı bu da değil. Sırrı duymaya hazır mısınız? Söylüyorum. Affetmek. Ne kadar yemeğe çıkarsanız çıkın, ne kadar ortak noktanız olursa olsun, eğer bağışlamıyorsanız hiçbir ilerleme kaydedemezsiniz. Evlilik, başka bir insana mümkün olduğu kadar yakın olmayı seçtiğiniz bir şeydir. Her ne kadar yakışıklı, güzel, zeki ve eğlenceli olsa da eşinizin de bir insan olduğunu, hataları, kusurları, bazen bencillikleri, tutarsızlıkları olduğunun farkına varırsınız. Eğer evliliğinizin devam etmesini istiyorsanız öncelikle bağışlamayı öğrenmelisiniz. Sır budur. Hristiyanlara göre bu sadece başarılı bir evliliğin sırrı değil, aynı zamanda amacıdır da. Her sabah uyandığınızda yanınızdaki insanı görünce kendi kendinize ona hak ettiği gibi davranmayacağım, ne olursa olsun, ne pahasına olursa olsun eşimi seveceğim deyin. Tanrı da her sabah bizim için aynısını yapmıyor mu?